Hiç kontrol fikrine ne kadar sıkı tutunduğumuzu fark ettiniz mi? Hayatımızı planlayarak, organize ederek ve her detayı öngörmeye çalışarak sanki belirsizlikten korunabilecekmişiz gibi bir yanılsamanın peşinden koşuyoruz. Eğer yeterince çabalarsak geleceği istediğimiz gibi şekillendirebileceğimize inanmak istiyoruz. Ancak hayat, kontrolün en iyi ihtimalle bir yanılsama olduğunu hatırlatmanın bir yolunu buluyor. Planladığınız mükemmel günü aniden bastıran bir fırtına, kafanızda defalarca prova ettiğiniz bir konuşmanın bambaşka bir yöne gitmesi ya da hayal ettiğiniz hayatın hiç beklemediğiniz bir şekilde değişmesi. Bu anlar bizi rahatsız eder çünkü şu gerçeği yüzümüze çarpar. Kontrol elimizde değil, hiç olmadı. Ama işte bu gerçeğin içinde bir güzellik var. Ya kontrol etmeye hiç ihtiyaç duymasaydık? Ya hayatın akışına teslim olmak huzurun anahtarıysa? Sıkı sıkıya tutunmayı bırakıp hayatın olması gerektiği gibi değil, olduğu gibi akmasına izin verdiğinizi düşünün. Çünkü belki de hayatınsırrı her şeyi çözmeye çalışmakta değil, her anın kendi mucizesini fark etmekte saklıdır. Bazı yolları seçemeyiz ama yürümek bizim elimizde. Ve belki de yolun kendisi varış noktasından çok daha anlamlıdır.